Bu evlilik seni mahvedecek. O adam seni mutlu edemez.
Bunu sen mi diyorsun? 10 yıllık evlilikten sonra bile hala o kızın peşinden koşup duruyorsun sen. Ben bu kararı her şeyi düşünerek aldım. Kalan tüm hayatımı Rohan'la birlikte geçirmek istiyorum ben.
Biliyor musun, bugün Şila'nın da ellerine kına yakılacak. Ama göreceksin. Önce benim kınam koyulaşacak. Sonuçta bu bizim aşkımızın rengi.
Eğer bir insan kötü niyetliyse buna şaşırmamak gerekir.
Kardeşimin bu evliliği yapmasına izin vermeyeceğim.
Araç! Yine olay çıkarmaya kalkma sakın.
Bu o kız işte. Bu Rohan'ın ilk karısı Kacri. Rohan Sheila ile evlenmek istiyor. Çünkü Kacri asla hamile kalamayacak.
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.